Vuralım hepimiz derken uf, hepsi biber geldi. dört tane geldi. Çok iyi. Hadi bakalım. Yapma be, hadi ya. Niye iki x o zaman çıkarıyorsun ki bize madem hiçbir sikim gelmeyeceksin. Merhaba arkadaşlar, Casino Lolipop kanalına hoş geldiniz. Benim adım Kubilay ve bugün Pizza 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 oyununu oynuyoruz. Çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Hemen hemen kırk bin liralık bir kasamız var arkadaşlar. Ve ben ekstra scatter şansını açıp birazcık çevirmek istiyorum oyunu. Her zamanki gibi. Bu <laughs> derken My Bey ilk çevirmemle oyuna girdi. Ne şanslı elim varmış diyorum. Bu arada ben hatırlatmamı yapayım oyuna girmişken. Ben yurt dışında yaşıyorum arkadaşlar ve kumarı kendi riskimi alarak oynuyorum. Kumarı asla tavsiye etmiyorum. Kumar oynamayın arkadaşlar, paranıza yazık etmeyin. Kazanabiliyorsunuz da tabii ama kaybetme riski de çok fazla. Ee, oynamayın, bizi izleyin, bizim videolarımızı izleyin. Ee, hep beraber eğlenelim. Derken hiçbir kamyoncu Hasan gelmedi. Ah, şimdi geldi. Çok iyi arkadaşlar. Olsun, ilk oyun daha ilk çevirmemden girdi. Bakalım. Bu arada arkadaşlar <laughs> videolarınızı izlerken beğeni atmayı unutmayın. Oyun istekleriniz varsa yine videoların altına yorum alarak atabilirsiniz. Ve kanalımızı takip ederseniz arkadaşlar bizleri çok mutlu edersiniz. Diğer kanallarımız Casino Lady ve Casino İşli Pişli. Çok iyi. iki bin yüz kırk dokuz lira verdi direkt ilk girmeye, ilk çevirirken. Biraz daha çevirmeye devam edelim. Ben beti yükseltmek istiyorum. Bu şekilde çevirsin. Bakalım. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hepiniz sağlıklısınızdır. Bugün Casino Lolipop kanalında güzel bir para vuralım hepimiz derken uf, hepsi biber geldi. iki bin dört yüz. Çok iyi. Bir elli spin daha atsın. Şuradan oyuna girsin hadi. Hani altın gönderse çok iyi arkadaşlar ya. Altın biberi alsa var ya. Eyvallah deriz. <laughs> Hadi be gir ya. Of. O zaman böyle birazcık çevirsin. Bakalım buradan gireceğini ümit ediyorum. Hadi bakalım. Hadi gir, güldür yüzümüzü hadi. Az önce yine hepsi biber gelecekti. Hadi ya, üç tane scatter hadi. O zaman şöyle yapıyoruz. dört tane geldi. Çok iyi. Hadi bakalım. on beş tane. on beş tane de artık dört tane gelmezsen yazık olsun sana. Hadi bakalım. Göster gücünü. <laughs> Bu mu senin gücün ya? Yapma. Doldur şu ekranı biberlerle hadi. Uf. <laughs> Güzel. Hep böyle gel. on bir bin. Çok iyi. Hep böyle gel. İki tane daha. Bir tane daha. Hadi. Yapma. <laughs> Güzel. Bir tane daha gel. Harika arkadaşlar. Evet. Çok iyi. Çok iyi. iki x'teyiz şu an. Daha üç spinimiz var. Hadi ya. Gel son bir tane daha gel gitmeden. Neyse şu an iki x'teyiz. Harika. Az önceki gibi yapma. Hadi. Gir ve ver. <laughs> Yapma be. Hadi ya. Bakalım ne verdi. altı bin üç yüz. Çok iyi. Ama kamyoncu ver getir. Kamyoncu Hasan neredesin? Kamyoncu Hasan yapma ya. Gel hadi gel hadi gel. Tekerleğine sıçtım, gelsene. <laughs> Niye iki x o zaman çıkarıyorsun ki bize madem hiçbir sikim gelmeyeceksin? Ha? Ha? Cevap ver.
Şimdi hadi Hasan, hadi Scatter. Hadi Allah'ın belası, hadi. <laughs> Gir artık Allah'ın belası. <laughs> Yes! Yes, işte bu. İşte bu. Hadi şimdi koyalım mı? Hep beraber lollipopları koyalım. Hadi. Uf, şuraya gelseydi çok iyiydi. Tekerleğine sıçtığımının kamyonu niye gelmiyor? Aa. Ulan ben bizi boşuna mı sevindirdin burada? Bok. Ha, oo. sekiz bin yüz güzel. Devam. Ya yapma be. Altın gönder bari bir tane gitmeden. Ya buna mı sevindirdin beni bu kadar? Ha? Oo, yes, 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 yes. <laughs> Şimdi ama koyalım yani artık on beş spinde hadi. <laughs> Yani kamyoncu hadi. on beş spinde koyalım artık. Pizzacı, kamyoncu Hasan, pizzacı Hasan, hangisiysen artık hadi. Hadi sıç. Abi ya orada milyon tane biber var. Şurada bak kaç milyon şey var. Sen gittin yine neye aldın ya? yedi spinde şimdi üç tane daha getir bize hadi. Sos at bari buraya ya Allah'ım. <laughs> iki tane. Bir tane daha hadi iki x'e götür bizi de, iki x'e de bir şey ver ama bu sefer yani. Bak buraya da sos atmadı. Bir tane daha, evet güzel. iki x'teyiz. Sanırım bütün ödeme iki x'te yapacak diye ümit ediyorum. Uuu, güzel. Güzel. Sonunda şimdi güzel bir ödeme aldık. Devam. Evet şimdi onda arkadaşlar üç gelmesi lazım. onda üç gelmesi lazım. Hadi. İnandık mı? Hadi koyalım artık ya. Güzel. iki tane daha gelmesi lazım.
Hadi canım kamyoncum, hadi. Hadi tekerleğini sevdiğim, hadi. Bir tane daha gel. Yes! Bir tane daha gelirse arkadaşlar üç x'e gidiyoruz. Hadi. Bir tane daha hadi. <laughs> Bir of, şuraya gelseydin keşke. Of yes arkadaşlar, çok güzel. Şu an çok güzel. üç x'te gittik. Harika, şu an üç x'teyiz arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi üç x'teyiz. Hadi burada da gelirse artık. Ah sos ver ya. Of, boş niye geliyorsun? Hadi. Hadi güzel bir şeyler yap kamyoncum benim, hadi. Güzel bir üç bin yüz elli daha geldi. Devam. Ulan iki tane daha gelirse on x'e gidecek ya. Uf. Ah buraya niye gelmiyorsun be? Ananı sikeyim. <laughs> Uf çok güzel. beş bin lira daha geldi. beş bin sekiz yüz elli lira daha. Sonunda bir tane daha getirse var ya, on x'e gidiyor arkadaşlar. Hadi ya, on x'e gidecektik neredeyse ama sekiz bin beş yüz otuz iki lira ödedi. Güzel ödedi. on sekiz bin pardon. Şu an kasamız hemen hemen elli bin lira. Uf. dokuz bin lira daha ödedi arkadaşlar arkasına. Çok güzel, devam. Devam diyoruz. Kasamız altmış bin liraya yaklaştı. Şöyle bir tane daha girse şu an oyun açıldı diye düşünüyorum. Güzel bir dönüş yaptık arkadaşlar. We are back bitches diyoruz. Böyle bir kere daha girerse o zaman şöyle yapalım. Hadi bakalım. Bir kere daha girerse arkadaşlar çok güzel olacak. Yes! Yes, harika arkadaşlar. üç yüz liradan çevirirken yine oyuna girdik. Bakalım artık bize ne ödeyecek üç yüz liradan. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Hadi bakalım. Uf, paraya bak ya. Boş geçme hadi. Boş geçme kamyoncu. Boş geçme. Aa. Bakalım. dört bin dört yüz geldi.
Sanırım pek bir şey vermeyecek. bin sekiz yüz daha geldi. Ama güzel, ama yine de iyi. Uf. sekiz bin sekiz yüz. Uf. on beş bin lira daha verdi arkadaşlar. Şu an kasamız altmış bin. Hedefim her zamanki gibi yetmiş bin ve üstü. Bakalım neler olacak. Bizi yetmiş bin ve üstüne çıkarabilecek misin oyun? Hadi bakalım. Hadi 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 gir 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 gir. O zaman şöyle bir şey yapalım. <laughs> Of! altı yüz bin lira altın bal, altın biber var orada. <laughs> Altın pepper, altın biber. dört yüz elli liradan girdik arkadaşlar çevirirken. Hadi artık bizi çıldırt oyun. Sadece şu biberler ne kadar ödedi ya. Hadi. Uf. Çok güzel şeyler olabilir. Ya boş atma ya. Sos at bari oraya. <laughs> Ağlayacağım. Abi ya of yapma. Ağlatma beni. Allah belanı vermesin senin ya. İyi, on bir bin yedi yüz. Güzel. İki tane gel. Altın gel. Bir şey gel be. Of, altın geldi. De bakayım. Of, çok güzel arkadaşlar, altın geldi. Hemen hemen yirmi beş bin lira ödedi. yirmi dört bin dokuz yüz oyun. Ee, sadece altın pardon, otuz sekiz bin dört yüz otuz lira. Ve evet, yetmiş binin üstüne çıktık mı çıktık. Harika. <laughs> Of! Of, bir daha girdi arkadaşlar. Yine girdi dört yüz elliden çevirirken. Of! Güzel koyduk. Çok iyi koyduk arkadaşlar. Diye koyduk. Casino Lolipop yine bütün şekerleri topladı. Biberleri de topladı. Oh! Sos at buraya da. Oh! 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 Oh, çok iyi. Oh! Harika. Arkadaşlar çok iyi. Şu an çok mutluyum. Hedefime ulaştım. Hedefimin üstüne de ulaştım. Şu an <laughs> çok iyi gidiyoruz.
Bir tane daha gelirse arkadaşlar iki x'e gidecek ve beş spinimiz var. beş spinde bir tane gelir, gelir diye düşünüyorum. Gelir. Diye of, iki tane geldi arkadaşlar. Oyun kafayı yedi şu an. Uf, çok iyi, ödemeye bak, ödemeye bak. Ödemeye bak, harika. Senin kamyonunun tekerini öperim ben Hasan. Seni yerim ben, yerim. Kamyoncum benim. Arkadaşlar tırcım, kamyoncum. Of. Oyun çıldırdı arkadaşlar. Daha üç x'e geçmeden üç x'i tamam, iki x'e geçmeden üç x'e geçtik yani neredeyse. Yani çok iyi gidiyoruz. Şu an yirmi yedi bin dört yüz lira ödedi. on spinde de bir tane daha gelirse üç x'e gideceğiz arkadaşlar. Hadi. Hadi bakalım. Çok iyi. Biz buradan yüz bine gidebilecek miyiz bakalım. Hadi. Uf, bir tane gel hadi. Kamyoncum benim, gelirsin sen hadi. Bir tane gel. Ulan bir tane gel be, yapma ya. Ah. Tüh, on spinde bir tane gelmedi. Ama çok iyi ödedi. yirmi yedi bin dört yüz otuz beş lira. Of, yüz bin yapmışız zaten arkadaşlar kasayı. <laughs> Matematiğim çok kuvvetli. Bu arada. <laughs> Ee, çok mutluyum şu an. yüz bin lirada bırakacağım kasayı. yüz bin liraya kadar şöyle bir çevireyim. Belki yine girer. Belki güzel bir şeyler yapar. Evet arkadaşlar. <laughs> Videomuzu buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olun. Casino Lolipop bugün Pizza Pizza'dan güzel bir para kırdı arkadaşlar. kırk bin liralık kasamız vardı neredeyse ve yüz iki bin liralık bir kasamız var şu an. yüz binde bırakayım dedim. Yine şöyle bir çevireyim. Belki son bir bay bay ödemesi yapar. Ah be, bir tane daha gelseydim. Evet, demek ki bu kadar. Evet arkadaşlar, <laughs> izlediğiniz için teşekkür ederim. Casino Lolipop kanalında Pizza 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 oyunundan güzel bir para kırdık. Ee, bugünlük bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.